Vahiy ile şereflendi insanlık o gün.
İslam alemi büyük bir özlemle beklediği mübarek Ramazan ayına kavuşmanın sevincini yaşıyor.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Müslümanlar da önce Recep, ardından Şaban ve şimdi de on bir ayın sultanına ulaşmanın mutluluğu var. yirmi sekiz Şubat Cuma günü kılınacak ilk teravih namazı ile birlikte rahmet ve mağfiret ayına adım atacak müminler gece yarısından sonra ilk sahura kalkacak. O büyük sevinç bir Mart Cumartesi günü ilk iftarın açılmasıyla devam edecek. Kainatın sultanı Hazreti Peygamberimizin Recep Allah'ın, Şaban benim, Ramazan'da ümmetimin ayıdır dediği bu ayda İslam dünyası yirmi dokuz gün boyunca feyiz ve bereketin doruğuna ulaşacak.
Yaratılmış cümle oldu şaduman.
Müslümanlar arasındaki kaynaşmayı artıran ve günahlardan temizlenme imkanı sağlayan Ramazan ayı, ülkenin dört bir yanında düzenlenecek iftar ve sahur programlarıyla renklenecek. İlk sahur Konya'da sıfır beş elli beşte sona erecek, bu saatten itibaren oruç heyecanı başlayacak. Sabırlar zorlanacak ve mükafatı çok bol olan bir sınav verilecek. Saatler on sekiz elliyi gösterdiğinde ise Konya'da ilk iftar heyecanı yaşanacak.
Allah'ım bütün İslam beldelerini terörden, sel, yangın, deprem gibi her türlü felaketlerden muhafaza eyle.
Ramazan'ın yirmi altıncı gecesini yirmi yedinci gecesine bağlayan, yani yirmi altı Mart Çarşambayı yirmi yedi Mart Perşembe'ye bağlayan gece, Müslümanlar Kadir Gecesi'ni idrak edecek. Yüce Yaradan'dan af ve mağfiret dilenecek, günahlara tövbe edilecek.
Müminlerin, Müslümanların içinde bulunduğu durumdan onları kurtar ya Rabbi.
yirmi dokuz günlük Ramazan coşkusu yirmi dokuz Mart Cumartesi günü son orucun tutulmasıyla bitecek ve yerini Ramazan bayramına ulaşmanın sevincine bırakacak.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.